Elde safiye yapım atölyemizde yongalama cihazında yongaladığımız çam ağacımızı, bu yongaları kendi şartlarımızda, kendi imkanlarımızda yongalıyoruz. Akabinde bunu pişirme kazanımızın içerisine dolduruyoruz. Pişirme kazanımızın içerisine dolduruyoruz. Gerekli kimyasal maddeleri kattıktan sonra pişirmeyi yapıyoruz. Pişirme devamında çıkan selülozumuz bu. Buna esmer çam selülozu deniyor. Kraft torba kağıdı bu selülozdan yapılıyor. Şimdi bu selülozumuzu aldık. Yine elde kağıt yapım atölyemizdeki hollenderimizde güzelce açtık ve saçaklandırdık. Bu gerekli şopere gelmemizi sağlıyor. Bundan sonra elde safiye yapmak için ister beyazlatabiliriz, istersek esmer olarak da iki türlü kağıt imal edebiliriz. Şu anda ilk esmer kağıdımızı üretmiş bulunuyoruz. Tankımızda açtık. Elde kendi imal ettiğimiz esmer çam selülozunun kağıdını almış vaziyetteyiz şu an. Birinci çalışmamız. İlk kraft kağıdımız görünmeye başladı. Yavaş yavaş gelmeye başlıyor. İlk kağıdı elimize almış vaziyetteyiz.
Şu anda kurutma işlemine başlıyoruz.
Yapmayalım, doğal olmaz. Kurutulmuş var mı?
Bu yaptığımız esmer selüloz çalışması. Aynı zamanda işletme bazında değil de pratik bazda bunu beyazlatıyoruz da şu anda. Beyaz selülozu da elde ediyoruz. Kurutma işlemi biraz vakit alacak. Kurutma işlemi bittikten sonra imal ettiğimiz ilk kağıdımız bu. Biraz beyaz selüloz var. Bunun aynı şekliyle beyazlatılmışını da işletmemizdeki şartlarda üretebiliyoruz. Şu anda bunun beyazlığı yaklaşık olarak %30'larda. Bir de aynı şekilde %60'lara çıkan beyaz selülozu da kendi şartlarımızda, kendi ölçülerimizde imal etmiş bulunuyoruz. Bundan da kağıt üretebileceğiz.